Merve, seni dinlerken masalsı bir dünyada gittim geldim. Merve, bugün senin hikayeni bütün Türkiye'ye duyurmak istiyoruz. Merve Başoğlu kimdir? Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ben Merve Başoğlu, yirmi altı yaşındayım. Konya'da doğdum. Flüt eğitimime on üç yaşındayken başladım Konya Çimento ve Güzel Sanatlar Lisesi'nde. O yaşlarımda koruma altına alınmıştım ve çocuk evlerinde kalıyordum. Ve hocalarımın da yönlendirmesiyle birlikte çok yoğun bir şekilde flüt çalışmalarına başladım. Koruma altına ilk alındığım yıl sekizinci sınıftaydım. sekizinci sınıftaki müzik öğretmenim hep benim müziğe yönlenmemi söylüyordu. Sonrasında flüt çaldığını gördüm ve aslında o zaman müziğin ne olduğunu tam olarak bilmiyordum açıkçası.
Hı.
Ama flütü gördüğümde kendimi çok rüyada gibi hissetmiştim. O yüzden dedim kendime başlamam gerekiyor. Yani başlayacağım dedim ve başladım.
Merve, neden yan flüt? Yani onun sesi mi, o tınısı mı hoşuna gitti?
Benim için aslında tam olarak bir terapi diyebilirim. Çünkü psikolojik anlamda beni çok fazla iyiye yönlendirdiğini düşünüyorum. Müziğin değeri bende çok fazla.
Peki orada tanıştın ve artık yan flüt senin hayatının bir parçası haline geldi.
Evet.
Sonra nasıl gelişti olaylar?
Aslında çok yoğun çalıştığım için hocalarım beni iyi okullara yönlendirmek istedi.
Çünkü hocaların sende bir ışık fark etti.
Olabilir. Aslında çok fazla çalışıyordum. Çünkü müzik okullarında hep yetenek sınavlarıyla alınıyor öğrenciler. Lise eğitimimdeyken Mine Muslu ve Gözde Yüksel'le birlikte çalıştım. Sonrasında üniversite için Bilkent Üniversitesi'nde Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'ne tam burslu olarak kabul edildim.
Kazanacağını hissettin mi çalarken?
Evet, hissettim.
Ne dedin o anda? Ben çalıyorum ve beni burada herkes dinliyor. Hocalarım beni alacak dedin mi?
Aslında bunu hissediyordum ama sonuçta hiçbir şey kesin olmadığı için kendimi beklentiye de sokmak istemedim açıkçası.
Ama biliyordum.
Evet, biliyordum.
Mütevazi davranma.
<laughs>
Peki Fransa serüveni nasıl başladı?
Nice Konservatuarı flüt öğretim görevlisi Sibel Kumru Pensel Türkiye'ye her yıl gelir. Türkiye'deki Türk öğrencilerin yeteneklerini keşfetmek için, onların eğitimlerine katkı sağlamak için master klasına katıldığımda beğenmişti beni ve Fransa'ya davet etmişti. Öylelikle sınava giriyorum ve kazanıyorum. Tabii bu süreçte Marsyas Flüt yarışmasında gelecek vadeden Genç Flütçü mansiyon ödülünü alıyorum. Aynı zamanda Bulgaristan'da European Music Academy'nin düzenlediği ilk uluslararası flüt yarışmasında birincilik ödülünü alıyorum. Ve bu sırada Fransa'daki okulu kazanıyorum.
Sonrasında?
Sonrasında Fransa'da eğitime gidiyorum. Orada Sibel Hoca ile birlikte çalışıyoruz. Ve aynı zamanda Sibel Hoca çok fazla uluslararası yarışmalar düzenliyor, uluslararası festivaller düzenliyor. Ve bu sayede ben birçok dünyaca ünlü flüt sanatçılarıyla çalıştım. Sonrasında Polonya'ya gittim, oradaki uluslararası flüt yarışmasına ve elli dört kişinin katıldığı yarışmada yarı finalist oldum. Nice'deki üniversite eğitimim bittikten sonra yüksek lisans eğitimim için Strasbourg Yüksek Müzik Akademisi'ne alınan üç öğrenciden bir tanesi oldum. Türkiye'de de tabii ki de çok iyi okullarda okuyan, yurt dışında e, tanıdığım kişiler var ama benim okulumdaki tek Türk öğrenci bendim.
Peki o zaman o e, günlerini, o belki de hani bize anlatacağın o milliyetçi duygularını geçmeden önce istersen senden bir parça daha dinleyelim biz.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
O zaman ben çekiliyorum. Sahne senin.
Teşekkürler. İki yıl boyunca neredeyse hiç Türkçe konuşmadım okulumdayken diyebilirim. Yani Strasbourg'daki hayatımız boyunca. Ee, ama bir yandan Fransızca ve İngilizcem çok gelişti ileri seviyede. Çok iyi bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla uluslararası insanlarla, müzisyenlerle tanıştım. Aynı zamanda master yaparken tezimi yazdım Fransızca. Strasbourg Devlet Operası'nda iki yıl boyunca staj yaptım. Ve bu benim için çok büyük deneyimdi. Ünlü şeflerle çalıştım. Ee, orkestrada çaldım, okulun orkestrasında ve çok güzel deneyimlerdi bunlar.
Hedeflerinden bahsedelim mi biraz da?
Benim e, ilk yurt dışına giderkenki amacım aslında koruma altındaki çocuklara örnek olabilmekti. Ben de orada büyümüş biri olarak söylüyorum. Hayata bir sıfır geriden başlıyoruz ve psikolojik olarak hiç kolay olmadığını ben de biliyorum. Ama şanslı olduğumuzu düşünüyorum çünkü birçok ailenin çocuğuna sunamayacağı imkanı devletimiz bize sunuyor. Ve bu aslında büyük bir fırsat oradaki çocuklar için. Yani dezavantajı avantaja çevirebilmemiz açısından.
Benim ilk amacım bu aslında. Daha fazla hayata umut olmak.
Peki Merveciğim, şimdi e, elinden bırakmadığım bu yan flütünün de bir hikayesi var.
Evet.
Onu da dinleyelim mi senden?
Tabii ki. Ben Bilkent Üniversitesi'nde okurken uluslararası yarışmayı kazanmıştım. Bulgaristan'da olan flüt yarışmasını kazanmıştım. Ve uluslararası seviyede, kalitede olan bir flüte ihtiyacım vardı. Ve bu konuda bakanlığımız tabii ki de destek oldu ve hanımefendi Emine Erdoğan bana bu flütü hediye etti. Ona teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii ki de bu üniversite hayatım boyunca, yurt dışı deneyimim boyunca eğitimim hanımefendi Emine Erdoğan'ın himayesi altında gerçekleşti. O yüzden e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hayallerimi gerçekleştirmemde bana devletin ve onun katkıları olduğu için. Aynı zamanda bakanımız, Sayın Bakanımız Derya Yanık Hanım'a sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Bu flüt senin için sadece bir müzik enstrümanı olmanın haricinde bayağı senin hayatında yeni kapılar açan bir anahtar olmuş.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
İnşallah daha çok güzel ödüller, çok güzel başarılar getirip Türkiye'yi en güzel şekilde temsil edersin Merve.
Umarım. İnşallah.
Merve, istersen biraz da kurumdaki kaldığın dönemleri anlat.
Evet.
Nasıldı?
Ee, şimdi biz yurda geldiğimizde beş kardeştik. Ve o zaman daha çocuk evleri yoktu o dönemde. Ben yurda geldikten sonra altı ay sonra falan açıldı çocuk evleri. İlk çocuk evlerine alınan kişilerden bir tanesiydim derslerimde iyi olduğum için. Öncelikle çocuk evleri sisteminin çok güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. Çünkü oradaki çocukları sosyal hayata adapte etmek açısından çocuklar normal ev dairelerinde yaşıyorlar ve aslında bu çok güzel bir sistem. Ve ben çocuk evlerinde kalırken benim özel odam vardı ve ben çok rahat bir şekilde derslerime adapte olabiliyordum. Sadece yani her şey o kadar güzel organize edilmişti ki benim hayatımı kurtarmam için her şey dizayn edilmişti. Yapmam gereken başka hiçbir şey yoktu aslında.
Tam bu noktada aslında sana şunu sormak istiyorum. Şimdi kendime ait özel bir odam ve çalışma alanım var dedin.
Hı hı.
Sen müzikle ilgilendiğin için sana böyle bir imkan mı sunulmuştu?
Yani sonuç olarak evlerde bu sistem var. Bu dizayn şekli <laughs> tamamen çalışmamız üzerine. Ben e, tabii diğer çocuklardan çok daha fazla çalışıyordum. O yüzden hep böyle bir e, kendi alanıma ihtiyacım vardı odaklanmam için. O yüzden e, bir şekilde o oda bana <laughs> verilmişti yani. Aynen. Öyle olmuştu.
O zaman kurumdaki kalan çocuklar e, ilgi ve becerilerine göre yönlendiriliyor, değil mi?
Kesinlikle ve beni dil kursuna da yollamışlardı. Ben İngilizce öğrenmeye lise yıllarımda başladım. E, ve dili öğrenmek gerçekten hiç kolay değil. Tamamen çalışma, e, kendini adamakla e, ilgili ve çok fazla pratik yapmak gerekiyor. Ve bunu da tabii doğru kanallardan öğrenmek gerekiyor. O yüzden tam kendimi bu konuda gerçekten şanslı hissediyorum yani.
İşte benim hikayemi benden dinlediniz. Umarım birilerinin hayatına umut ışığı olabilmişimdir. Başarmak hiç de kolay değildi ama en önemlisi en zor anlarda bile pes etmemektir. Ben başarabildiysem siz de başarabilirsiniz.